Pekin yönetiminin Uygur Türklerine yönelik politikaları konusunda tepkisiz kalmakla suçlanan Yeni Zelanda Başbakanı Ardern, ülkenin en büyük ticaret ortağı olan Çin'i tutarlı bir şekilde hareket etmeye çağırdı. İki ülke arasındaki farklılıkları aşmanın giderek zorlaştığını söyleyen Ardern, daha önce Uygur Türkleri hakkındaki ciddi endişelerimizi kamuya açık bir şekilde dile getirdik. Çin'le Yeni Zelanda'nın üzerinde anlaşamayacağı birçok konu olduğunu kabul etmeliyiz dedi. Çin Ticaret Zirvesi'nde konuşan Ardern, uzlaşı sağlanamayan konuların ikili ilişkileri rayından çıkarmayacağını söyledi. Geçtiğimiz ay Beş Göz İstihbarat Ağı'nın üye ülkeleri ABD, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda, Çin'e Sincan'da Uygur Türklerine yönelik baskıları sonlandırma ve gözaltına alınanları serbest bırakma çağrısı yapmıştı. Daha önce Çin'in Uygur Türklerine ilişkin politikalarını soykırım olarak niteleyen ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Çin'in giderek daha baskıcı ve saldırgan bir tutum sergilediğini belirtti. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken 2 Mayıs'ta CBS TV'nin 60 dakika programına verdiği röportajda Hong Kong ve Uygur meselelerinin Çin'in iç işleri olmadığını söyledi. Blinken, Uygurların doğum oranını düşürmek için kısırlaştırıldığını gördük. Ayrıca beyinlerinin yıkandığını, kültürlerinin ve adetlerinin reddedildiğini ve sadece Uygur oldukları için baskıya hedef olduklarını gördük dedi. CBS televizyonunda iki ülke arasındaki gerginliğe ilişkin soruları yanıtlayan Blinken, bu sorunların askeri çatışmaya dönüşme ihtimalinin bulunmadığını dile getirdi. Çin'in ülke içinde daha baskıcı ve ülke dışında da daha saldırgan bir tutum izlediğine tanık oluyoruz diyen Blinken, amacımız Çin'i baskı altına almak, durdurmak veya engellemek değil, Çin'in sınadığı bu kurallara dayalı düzeni sürdürmek ifadelerini kullandı. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından yayınlanan Uygurların zorla çalıştırılmasına ilişkin raporda adı geçen 14 büyük Japon şirketinden ikisinin Çin'le ticareti askıya aldığı duyuruldu. Uzun yıllardır Doğu Türkistan'dan Japonya'ya büyük miktarlarda domates ithal eden Japonya'nın en büyük catering şirketi Kagome ve Uygurların zorunlu çalıştırılmasına karıştığına inanılan Kyokara, 27 Nisan'da Çin'le ticari bağlarını kopardıklarını duyurdular. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl Mart ayında yayınlanan bir raporda zorla çalıştırılmaya karıştığına inanılan 14 Japon şirketi listelenmiş ve Japonya Uygur Derneği harekete geçerek söz konusu şirket sahiplerine iki kez mektup göndermişti. Mektupta Japon şirketlerinin Uygurların insan haklarını göz önünde bulundurarak Çin'le olan ticari ilişkilerinin sonlandırılması istenmişti.
İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Çin ve Rusya gibi devletler karşısında aynı değerleri paylaşan ve çok taraflı sistemi korumak isteyen ülkeler topluluğu konusunda artan talep ve ihtiyaçlar olduğunu söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken G7 Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ikilinin Rusya'nın devam eden istikrarsızlaştırıcı eylemleri ve Çin'den Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile Hong Kong'daki faaliyetleri nedeniyle hesap sorulması gibi öncelikleri ele aldıkları ifade edildi. Görüşmede ayrıca Afganistan, İran ve Etiyopya'daki son gelişmelerin de değerlendirildiği belirtildi. Filipinler Dışişleri Bakanlığı, Güney Çin Denizi'nde devriye gezen sahil güvenlik gemilerinin Çin tarafından engellenmesi ve taciz edilmesine tepki göstererek Çin'in eylemlerinin iki ülke arasındaki ilişkilere zarar verdiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Çin gemilerinin Bajo ve Masinloc yakınlarında devriye gezen Filipinler Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait gemileri engellemesini ve bu gemilere yönelik tehlikeli manevralarda bulunmasına karşı çıktıkları belirtildi. Açıklamada Çin'e ait gemilerin Filipinlerin deniz yetki alanını terk etmesi gerektiği vurgulandı. Dışişleri Bakanı Çin'in eylemlerinin iki ülke arasındaki ilişkilere zarar verdiğini ifade etti. Savunma Bakanı da Çin'in Filipinlerin söz konusu sulardaki devriyesini engelleme girişimine yönelik bir video mesaj yayınladı. Savunma Bakanı mesajında Çin'in askeri gücünün bizimkinden daha gelişmiş olduğunu kabul etsek de bu bizim ulusal çıkarlarımızı, halk onurumuzu savunmamızı engellemez ifadelerini kullandı.